Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yeni teknem, yani aslında geçen sene aldım. Safter altı seksen W A, yani W A Walking Around demek kanka.
Vay be.
Ee, yani biraz daha bunlar açık kabin oluyor. Yani gördüğünüz gibi burada bir kabini var alt tarafta ama komple kapalı değil. Ee, teknemizi tanıtacağız. Benim tekne e, özel yapım hardtop, hardtop'u olan bir tekne. Orijinalinde Safter'lerin bu hardtop yok. Bu fuara özel yapıldığı için ee, bu şekilde ben ikinci el olarak satın aldım. E, iki bin yirmi bir model. iki bin yirmi bir model bu. Evet, Marine Boat Salsa'dan Safter altı seksene geçtim. Zaten bir boyut olarak bir e, şey atlamış oluyorsun. Çünkü Marine Boat Salsa'nın bo-, e, boyu dört doksan beş, beş metre.
beş metre.
E, bu altı seksen yedi metre aslında. altı seksen olarak geçiyor. E,
Ama bize on metreymiş gibi hissettiriyor.
evet. <laughs> Yani önemli şeyler e, derseniz hani nelerdir farklar ve seni şey hissettiren.
<laughs>
E şimdi bir kere otomatik çapa var. Yani ona da takılıyor gerçi otomatik çapa ama otomatik çapa büyük bir rahatlık gerçekten. Ondan sonra e, ne var kanka seni şey yapan?
Beni cezbeden mi?
Ha yani o, o, o tekneden var.
O teknede bir kere hardtop olması çok önemli abi.
Hardtop değil mi? Uğraşmıyorsun.
Aynen öyle.
Şey açıp kapamakla.
Ya orada yanıyorduk ya, o neydi, salsa mıydı?
Güneş salsada.
Yani yanıyorduk. Üstünü tamam, onda da ufak bir va- şey vardı. Ama bununki gibi değildi yani. Bu gayet büyüdüğü için.
Yani şimdi onda bunda güneşlenmek istediğin zaman öne gel güneşlen. Sıkıldın, gölgede durmak istiyorsan git gölgede dur. Ee, karnın ağrıdı, miden bulandı, bir şey oldu. Gir içeride yat. Kocaman alanı var. Ee, yani bunlar tabii büyük bir konfor sağlıyor. E şimdi balık bulucum var. Gerçi ona da takarsın balık bulucu. Balık bulucu da ne bileyim genel derinlik olsun, e, kaç derece olduğu denizin. Bunların hepsini güzelce bize gösteriyor.
Malzeme kalitesi bunun diğerine göre çok daha farklı abi. Şimdi şu fiberi baksana abi, taş gibi yani. Diğerinde böyle bir bir de kanka mesela üç kişi iki kişi sağa, sağa geldiğimiz zaman bir anda böyle e, denge bozuluyordu ya.
Evet. Alabora olabilirdik yani.
Bunda istediğin gibi sağda solda ol. Öyle bir şey hissetmiyorsun. Evet, şöyle teknemizi şöyle genel bir gösterelim. Bir şöyle bir etrafı da gösterelim. Saroz Körfezi'ndeyiz. Tekneyi temizleyeceğiz. Şimdi şöyle. Evet. Evin root motor var bizde. Garmin e, balık bulucumuz var. Derinliği, santi şeyi. Oha, son altı nokta otuz sekiz derece. Artıyor gitgide.
Evet abi, onu yirmiyi gördük mü dalıyor.
Aynen. Burada tuşlarımız var. yirmiyi gördük mü dalarız. Şöyle hardtop olması iyi oluyor. Uğraşmıyorsunuz. Şöyle arkada deniz atlamalık alanları var.
Birazdan göstereceğiz.
Birazdan göstereceğiz. Tekneyi daha yeni attığımız için ipler mipler. Evet, ben benimkinde böyle yukarıda hardtop'ta oltalıklarımız var. Dört tane. Bir tanesini taktık hatta. Ee,
yirmi dokuz Mart. otuz Mart ya.
bugün yirmi dokuz Mart. Ha? Evet, içeriği de göstereyim.
Mart'ta denize giriyoruz.
Evet, içeride böyle bir alanımız var. Kabinimiz. Evet, biraz pis ama. Camlarımız böyle açılıyor. Buradan böyle zenk. Evet, devam ediyoruz. Denize de soktuk. Burası açılıyor, yukarısı. Gayet güzel. Aç bakalım.
Merhaba.
<laughs> Ondan sonra e, bu taraf da açılıyor. Böyle camları istediğiniz gibi istediğiniz zaman kilitleyebiliyorsunuz. Evet, burada bir ringomuz var. Ringomuzu şişirip çekelimlerimizi çekeceğiz. Burada gördüğünüz gibi e, çapanın zinciri var. Böyle bir alan tabi burada paslanmış. Benim teknemde burada dolaplar var. Ee, buraya istediğiniz şeyleri koyabiliyorsunuz. Burada da böyle bir dolap var. Bu dolap böyle komple şu alana gidiyor. Bazı modellerde gördüm. Bu alanda e, burayı kesip böyle buradan mutfak, işte musluk falan filan gibi dolap yapmışlar içeri. Çekiyorsunuz. Onu kullanabiliyorsunuz. Evet.
Önde de Yatıyorsunuz.
Ön, ön minderleri gayet rahat, böyle uyumlu bir şekilde kesmişler.
Harika yatıyorsunuz önde.
Gördüğünüz gibi burası komple bunların ayarında. Bu hangisiydi lan yukarı? Ha tamam. Hadi. Hop! Baksana.
Max altitude reached.
Max altitude reach mi? O ne lan? Uçuş eğitim arasında oturum açılıyor.
Tepede.
Üf, üf.
Oo, belası.
Nasıl yerdeyiz? Bunları inşallah kaydediyordur. Yes, yes. Şöyle etrafımızda tam tur yaptırmaya çalışıyorum.
Tam tur.
Bak şöyle şu tarafa doğru. Dur buraya alayım. Çekme beni ya. Yaklaş. Atlayacağım mı?
Diyeceğim vallahi. Nereye doğru attı?
Evet, Tamer Bey atlıyor. Onu hem D J I ile şeyle Action Cam'le hem de drone'dan kaydedeceğim şimdi.
Max flight distance reached.
Lan tamam. Nerede? Martı geliyor. Atlayacağım mı? Hadi atla.
Bizim bir gözlük maceramız vardı. Onu yapalım.
Evet, o, o, onu yap.
<laughs>
Şuraya doğru fırlat.
Sonra denizin derinliklerine atıp gidiyoruz. Değil mi?
Dur bir dakika dur. Dur dur şu öne, öne alayım kamerayı dur.
Dur kanka bir dakika. Evet, şu anda seni çok iyi alıyorum. Bir dakika, bir de yenileyim şeyi. Evet Tamer.
otuz Mart açılışı yapıyoruz.
Evet. otuz Mart açılış. Ne oldu? Ne oldu? Oğlum niye? Ne oldu? Ne oldu?
Ha?
<laughs> Şeyi açmadan adam çıktı valla.
Neyi?
Ka- Orada açık mı?
Ne açtım açtım.
Ha, açtın mı?
Yoksa nasıl çıkacağım? Huh!